Evet, videoda bazı kesitler birlikte izledik. Çok zor günler geçirdik. Kolay afetler atlatmadık. Belki deprem anındaki 6 Şubat'ı biz daha erken yaşadık burada kendi kendine yıkılan binayla, Yeşilyurt Apartmanı'yla ve ardından hemen bir pandemi süreciyle karşı karşıya kaldık ve çok uzun sürdü bu süreç. Dolayısıyla bizim gündemimizde ana projelerimizin içerisinde bir aşevi, Gıda Bankası ve lojistik merkez ilk planlamalarımızda aslında ikinci sıradaydı, belki üçüncü sıradaydı. Ama bununla ilgili hazırlık yapıyorduk. Çok kıymetli hocamla karşılaştık ve bu konuyla ilgili ailesi adına bir adım atmak istediğini bizlerle paylaşınca ondan cesaret aldık. Ve ardından bir pandemi süreci yaşayınca ihtiyaçların boyutu ve büyüklüğü çok artmış oldu. Çok kıymetli ailesinin birikimiyle bize destek olduğu bu süreçte projemiz büyüyünce, pandemiyle gıda ihtiyacı, sıcak yemek ihtiyacı çok çok artınca biz de projemizi çok daha fazla büyütmek adına adımlar attık. Hocamız bize bir adım attı, biz belki kurum olarak 5 adım attık ama onun ilk cesareti, ilk attığı adım bizi çok gururlandırdığı için burada aşevimizin ismini, anne ve babasının ismini vererek bütün Kartal'da, hatta gittiğimiz, dayanışmaya gittiğimiz her yerde de gururla ifade ediyoruz, gururla söylüyoruz. Ben kocaman bir alkışı ailemize istiyorum. İyi ki varlar. Ne güzel ifade etti, vatanına, devletine olan borcumla alakalı ailemizin bu düşüncesiyle adım attık dedi. Ben de bir kez daha şahsım ve kurumum adıma çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bir tane örnek vermek isteyeceğim size. 11 Mart 2020 pandemi başladı. Sadece 19 günlük süre içerisinde Mart'ın 30'una kadar bizim güçlü bir çağrı merkezimiz var, Komşu İletişim Merkezi. Yaklaşık 40 bin komşumuz bizi aradı. Bu arayan 40 bin komşumuz 19 günde. Bu arayan komşularımızın birçoğu pandemiden dolayı dışarıya çıkamadığı için gıda dayanışması istedi bizden. Dolayısıyla bu süreçlerin koordine edilebilmesi için bu adımları hızlı hızlı atmış olduk. Yaşadığımız afetlerden ders çıkarttık ve çok büyük bir aşevimizi Kartal'ımıza kazandırmış olduk. Bu aşevindeki gıda sürecini organize edebilmek adına da bir gıda bankası hayata geçirdik. Yine örnek aldığımız gıda bankacılığında sevgili Ekrem Başkanımızın Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminde Gıda Kurtarma Dernekleri ile çalışabilmesi için bir dernek kurulmuştu. Biz de hemen oraya dahil olduk, üye olduk ve ortak projeleri hızlandırmak istedik. Ve akabinde yaşadığımız depremlerin sonucunda Kartal meydanda, çadırımızda hepinizin katkılarıyla dayanışma gösterdiğiniz o süreçlerde daha büyük lojistik merkezlere ihtiyacımız olduğunu yaşayarak gördük tekrar. Ve bu lojistik depoyu, bu lojistik merkezi de o nedenle bu afet koordinasyon merkezimizin bütününde hayata geçirmek istedik. Hem gıda lojistik deposu hem Afet noktasında çadırımızın, jeneratörümüzün, ekip ekipmanımızın depolanacağı alan, kısacası daha önceki dönemde hayata geçmiş Afet Koordinasyon Merkezimizdeki gücümüzü arttırmış olduk. Aşeviyle, Gıda Bankası'yla, lojistik merkezimizle. Afetlerden ders çıkarmaya çalışıyoruz derken de o afetlerin içerisinde her zaman görev almak ve nerede bir afet varsa da oraya koşarak sizin adınıza gitmeye gayret gösterdik. Cesur ve genç ekibimizle. Ekranlarda da gördünüz, ağırlıklı olarak Büyükşehir Belediye'mizle yan yana olan görüntüler. Bu sadece iyi dostluklar, iyi arkadaşlıklar değil, hizmette de yan yanayız. Tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın öncüsünde Hatay'da onların lojistik merkezinin olduğu alanda biz de hemen yerimizi aldık. Hemen çorbada tuzumuzu koymuş olduk oraya. Gıda bankamızı, aşevimizi oraya da götürdük. Mobil araçlarla oradaki insanlara da ihtiyaçlarını gerçekleştirmiş olduk. Kastamonu'da sel felaketinde görüyorsunuz bizi yan yana. Altyapıyı büyükşehir yaparken biz de sokaklardaki işlerde o dayanışmamızı göstermiş olduk. Kısacası bu zor günlerde, bu zor koşullarda, yangında bizi yan yana görüyorsunuz. İstanbul İtfaiyesi varken biz de afetlerden ders çıkartıp satın aldığımız afet iş makinalarıyla, ekip ekipmanlarla, iş güvenliğiyle kendimizi geliştirdiğimiz, sayımızı arttırdığımız afet kadromuzla ülkenin hangi noktasında sorun olursa oraya koşmaya gayret gösteriyoruz. Gücümüz birliğimizden geliyor, gücümüz gençliğimizden geliyor, gücümüz enerjimizden geliyor. İnşallah böyle afetler yaşanmaz ama biz gerekli önlemleri almak zorundayız. Bu adımları atmak zorundayız her koşulda. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve kıymetli çalışma arkadaşlarımızın büyük katkılarıyla Kartal'ımızda birçok projeye imza attık. Tabiri caizse Kartal'da yerin altını üstüne getirdik. Önce Kartal Meydan'da, Kartal Merkez'de başlayan yağmur suyu alt yapı problemlerini 20 mahallemize taşıdık. Burada 20 mahallemizin muhtarları da var aramızda. Geçmiş dönemlerden Büyükşehir Belediye marifetiyle alamadığımız yatırımları 2019 31 Mart ve 23 Haziran sürecinden sonra biriktirmiş olduğumuz alacaklarımızın altyapıda hepsini almaya gayret gösteriyoruz. Ben Kartal halkı adına Büyükşehir Belediye Başkanımıza kocaman bir alkış istiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ve yerin altına yapılan yatırım bittikten sonra görünmez. Tabirimi mazur görün. Bazen nankördür bu yerin altında kaldığı için. Ama bunları hatırlatmak gerekiyor, hatırlamak gerekiyor. Kartal'ın meydanında, merkezindeki sel görüntüleri, sel manzaralarını artık yaşamıyoruz. Ve İSKİ ile Büyükşehir'le protokol imzaladıktan sonra yaklaşık 7 yıllık bir yatırım süreci Devam edecek. Şu an 2024 yılındayız. Önümüzdeki dönemde de 2025, 2026, 2027'ye kadar yatırımlar Büyükşehir, İSKİ ve Kartal'ın işbirliğinde devam etmiş olacak. Sadece altyapımı, birçok hizmetimizi, birçok meydanı, birçok yeşil alanı, birçok karanlık alanı beraber aydınlatmış olduk. Hizmetlerimiz büyüyerek devam edecek. Yine altyapıdan üst yapıya vermiş olduğu katkıların dışında devam eden projeleri çok hızlı bitirmiş olduk Büyükşehir marifetiyle. Kendi yaptığımız iş ve işlemler var ama ben bugün misafirimiz burada, Büyükşehir Belediye Başkanımız. Bu yaptığı bütün hizmetler ve yatırımlar için kendisine bir daha Kartal halkı adına teşekkür ediyorum. Kartal'da da İstanbul'da da daha yapacak çok işimiz var diyorum. Enerjimiz, birliğimiz, gençliğimiz ve sizler her zaman yanımızda olun istiyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yolumuz açık olsun.